İşte ölüm bu kadar yakın. Bir anla, bir an. Bir nefesin kesiliyor, bir damarın tıkanıyor, anlık gidiyorsun. Ama nasıl gideceksin? Abdestli ölen şehit olarak ölür. Evet, Peygamberimiz öyle diyor. Abdestli ölen bir Müslüman şehit olarak Allah'ın huzuruna çıkar. O yüzden abdestli olmaya gayret edelim. Sen sadece cumadan cumaya gidiyorsan haftada bir kere abdest alırsın. Onu da yarım saat, bir saat ya tutar ya tutmazsın. Yani haftada var 168 saat. 168 saatin bir saatinde denk gelecek de Azrail abdestli yakalayacak seni. Çok zor bir ihtimal. Ama 5 vakit namazını kılan, abdestli dolaşmaya, abdestli uyumaya gayret eden bir Müslümanın abdestsiz ölme ihtimali öbür deminki cumacıların abdestli ölme ihtimali kadar düşüktür. Bunu böyle düşünelim. Allah hepimize imanlı, abdestli, Kur'anlı, namazlı ölmeyi nasip etsin. Namazsız bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkmaktan Allah bizi ve çocuklarımızı muhafaza eylesin. Ben böyle ezandan sonra 3-5 dakika biraz yolsuzluk yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Tabii bir derdimiz var. 3-5 kelam daha edelim. Bir mesele daha anlatalım diye. En büyük derdimiz dinimiz olsun.